Merhaba herkes. Galatasaray'dan taze haberlerle dolu harika bir video için hazır mısınız? Her şeyden önce kanala abone olun ve taraftarımızın gücünü göstererek o beğeni tuşuna basın. Galatasaray'a duyduğumuz tutkuda birlikteyiz. O confronto entre Galatasaray ve Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in otuz yedinci haftasında büyük heyecan yaratıyor, özellikle Mauro Icardi ile ilgili olarak. Arjantinli golcü, ligdeki en golcü oyuncu olarak otuz iki maçta yirmi üç golle kutlama yaptı, Galatasaray için becerisini ve önemini gösterdi. Sahada olması sadece oyunun rekabetini artırmakla kalmıyor, aynı zamanda gol kralı yarışını da besliyor ve bu kritik klasik maçta önemli bir figür olarak öne çıkıyor, şampiyonluk kaderini belirleyebilecek bu karşılaşmada merkezi bir rol oynuyor. Futbol dünyasında İstanbul'u sarsan söylentiler ve dedikodular devam ediyor, özellikle de Galatasaray taraftarları arasında. Kulübün Brezilyalı sol bek Ale Telles'i kadrosuna katmak için ileri düzeyde müzakerelerde olduğu söyleniyor. Avrupa'nın önde gelen kulüplerinde oynamış ve kariyeriyle birçok ligin dikkatini çekmiş olan Telles, Galatasaray kadrosuna büyük bir katkı sağlayacak önemli bir isim olabilir. Muhtemel transferin ayrıntıları arka planda tartışılmaya devam ederken, taraftarlar arasında heyecan ve spekülasyonlar giderek artıyor. Galatasaray'ın bu transferi gerçekleştirmesi durumunda, transfer sezonunun en dikkat çekici hareketlerinden biri olacak ve kulübün dünya çapında tanınmış yetenekleri kadrosuna katma isteğini bir kez daha gösterecektir. Ale Telles'in futbol tarzı, oyun içindeki kişiliği ve Galatasaray'a katkıları hakkında konuşmak gerekirse, Brezilyalı sol bekin hücum ve defansif becerileriyle dengeli bir oyuncu olduğunu görebiliriz. Hızlı ve teknik yeteneklere sahip olan Telles, hücumda etkili bindirmeler yapabilirken aynı zamanda savunmada da sağlam bir performans sergileyebilir. Ayrıca, takım içindeki liderlik vasıflarıyla da dikkat çeken Telles, disiplinli ve motive bir oyuncu olarak bilinmektedir. Galatasaray'ın başında bulunan Okan Buruk'un taktiksel anlayışı ve oyun felsefesiyle uyumlu olan Ale Telles, takımın savunma hattında güçlü bir varlık olabilir. Okan Buruk'un istediği hücum ve savunma dengesini sağlayabilecek yeteneklere sahip olan Telles, Galatasaray'a hem oyun içinde hem de takım ruhu açısından önemli bir katkı yapabilir. Onun gibi tecrübeli ve kaliteli bir oyuncunun kadroya katılması, Galatasaray'ı daha güçlü ve rekabetçi bir konuma getirebilir. Bu bağlantıyı güçlendirelim. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray'dan özel haberleri kaçırmamak için destek olmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum. Heyecan verici yolculuğumuza devam edelim. Ale Telles'in yirmi bir yirmi iki ve yirmi iki yirmi üç sezonlarındaki performanslarına odaklanarak başlayalım.
Brezilyalı sol bek, olağanüstü yetenekleriyle her zaman dikkat çekmiştir. Porto forması altında gösterdiği müthiş performanslarla tanınan Telles, hem hücum hem de savunmada etkileyici bir rol oynamıştır. yirmi bir yirmi iki sezonunda attığı goller ve yaptığı asistlerle takımına büyük katkı sağlamış, yirmi iki yirmi üç sezonunda ise Sevilla'da geçirdiği kiralık dönemde istikrarlı bir performans sergilemiştir. Galatasaray için Ale Telles'in transferinin ne kadar faydalı olabileceğini düşünelim. Okan Buruk'un yönetimindeki Sarı Kırmızılılar için Telles, savunmanın yanı sıra hücumda da önemli bir rol üstlenebilir. Tecrübesi ve liderlik özellikleriyle takıma büyük bir katkı sağlayacak olan Telles, taraftarların da büyük ilgisini çekecektir. Onun gibi bir yıldızın Galatasaray'a katılmasıyla takımın gücü artacak ve taraftarlar heyecanla gelecek maçları bekleyecek. Ale Telles'in Galatasaray'a transferiyle ilgili taraftarların düşüncelerini öğrenmek istiyoruz. Bu büyük transferin takım üzerindeki etkilerini ve Telles'in performansını nasıl değerlendirdiklerini duymak heyecan verici olacak. Taraftarlar, Telles'in Galatasaray'ın defansını nasıl güçlendireceğine inanıyorlar mı? Yoksa onun hücumda da etkili olabileceğini mi düşünüyorlar? Büyük transferler her zaman tartışma konusudur ve Telles'in Galatasaray'a katılmasıyla takımın geleceği üzerine taraftarların fikirlerini duymak önemlidir. Galatasaray taraftarları, Ale Telles'in takıma katkı sağlayacağına inanıyorlar mı? Peki ya onun geçmişteki başarılarını göz önünde bulundurarak gelecekteki performansını nasıl değerlendiriyorlar? Galatasaray taraftarlarına göre Telles, takımın şampiyonluk yolundaki rolünü nasıl dolduracak? Bu soruların cevapları, taraftarların heyecanını ve beklentilerini daha da artıracaktır. Telles'in Galatasaray formasıyla sahaya çıkmasıyla birlikte taraftarlar, takımlarının başarısı için büyük umutlar beslemektedir. Ale Telles'in Galatasaray'a transferi, taraftarları heyecanlandırmış durumda. Bu büyük transferle birlikte takımın nasıl bir performans sergileyeceğini ve Telles'in sahadaki etkisini görmek için sabırsızlanıyorlar. Taraftarlar, Telles'in liderlik vasıflarıyla takıma ne katacağını ve Galatasaray'ın hedeflerine ulaşma yolunda nasıl bir rol oynayacağını merakla bekliyorlar. Galatasaray'ın günlük haberlerini kaçırmayın. Güncellemeleri almaya devam etmek için abone olun ve beğeni verin. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın, katkınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoya kadar.